Yani aslında uluslararası medyaya baktığımızda e, bazı mesela Avrupa medyasında bazı okuduğum haberlerde Netanyahu'nun bu dönemi tamamlayamayacağı yönünde bir takım haberler de söz konusu. Çünkü hakkında evet, e, Alman medyasında da ben gördüm bu tür haberler.
Evet, İngiliz basını özellikle.
<clears throat> Yani hakkında üç tane soruşturma söz konusu. Savcıların izin verdiği, e, yani başladığı soruşturmalar söz konusu. Hı hı. Dolayısıyla e, başı ağrıyacak gibi gözüküyor. Nasıl seçimleri kazandı diye bakarsak Netanyahu aslında ya içeride hakkında soruşturmalar vardı, dava süreçleri söz konusuydu. İçeride ekonomik olarak da aslında ciddi sıkıntılar söz konusuydu. Ekonomik olarak başarısız bir yönetim söz konusu. Ama dış politikada <clears throat> ciddi başarıları olan bir Netanyahu. Yani tırnak içinde söylüyorum bu başarıları. Ee, yani kendisine destek veren o radikal e, kesimlere başarı olarak sunabileceği e, şeyler vardı. Şöyle yani saymaya kalksak epey bir şey var aslında. Mesela İran konusunda e, hem seçimden bir gün önce Devrim Muhafızları Ordusu'nun Amerika Birleşik Devletleri tarafından e, terör örgütü olarak tanınması Netanyahu'nun başarı hanesine yazılacak şeylerden bir tanesi. E, gene İran konusunda nükleer anlaşmanın Netanyahu'nun açıkça karşı çıktığını söylediği, yani bu anlaşma imzalandığında biliyorsunuz en çok buna karşı çıkan e, İsrail'di, Netanyahu'ydu. E, bu anlaşmanın Trump tarafından iptal edilmesi, her ikisi de bu söylediğim şeyler Trump tarafından yapılmış şeyler. Bir başka e, burada konuştuğumuz işte Kudüs'ün e, İsrail'in başkenti olduğuna dair Trump'ın o hukuksuz açıklaması ve kararı. Gene bir başka işte Golan Tepelerinin gene hukuksuz bir şekilde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi seksen bir tarihlik Güvenlik Konseyi kararına e, aykırı olarak e, Amerika Birleşik Devletleri tarafından bir tür Netanyahu'ya seçim hediyesi olarak e, İsrail toprağı, toprağı olarak tanınması. Gazze ve Mısır konusunda aynı şekilde gene burada Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle işte Sisi'nin Hamas'ı sıkıştırması e, ve e, Netanyahu'nun elini kolaylaştırması Gazze şeridinde. E, Körfez açılımı e, ayrıca işte bazı Körfez ülkeleriyle e, yakın temas kurdu son dönemde. İşte Umman, e, Birleşik Arap Emirlikleri ile zaten epeydir. Gene Amerika Birleşik Devletleri sponsorluğunda e, yakınlaşma söz konusuydu gene Suudi Arabistan'la. Yani bütün bunları aslında Netanyahu içeride e, bir başarı olarak anlatabildi. Yani özellikle İran'la ilgili söylediğim şeyler, Kudüs'te ve Golan Tepeleri ile ilgili söylediklerim e, içeride e, o Netanyahu'nun e, yolsuzluk soruşturmalarıyla ve ekonomik başarısızlıkla kaybettiği prestijini, e, popülaritesini dışarıdaki bu özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle yeniden e, elde etmesini sağladı. Seçim sonuçlarına ben çok yansıdığını düşünüyorum. Yani bu e, işte Serdar Bey'in e, ve Çağrı Hoca'nın söylediği E, Trump'ın desteği, yani Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde e, bir şekilde kendisinin de e, Yahudi lobisinin desteğine ihtiyaç duyarak e, Netanyahu'ya verdiği bu destek, bu ortaklık e, çok işine yaramış gibi gözüküyor. Nasıl sonuçları olur? Biraz onunla ilgili birkaç şey söyleyeyim. Yani Filistin-İsrail meselesi açısından ne gibi sonuçları olur diye baktığımızda, yani Netanyahu'ya, Netanyahu'nun yeniden başbakan olması şimdi gündemde.
Hı hı.
Netanyahu barış süreci açısından baktığımızda, Filistin-İsrail meselesi açısından baktığımızda neyi temsil ediyor diye baktığımızda kesinlikle barışı temsil etmiyor. Bir örnek söyleyeyim bu konuda. Yani hepimizin bildiği bir başka İsrail Başbakanı var. Ariel Sharon. Çok o da sert, radikal bir başbakan. Hatta Lübnan kasabı diye bilinen o Lübnan'daki bin dokuz yüz seksen iki Sabra ve Şatilla katliamlarının sorumlusu olarak görülen kişi.
Sabra ve Şatilla'da.
Bu şahin politikacı, sert politikacı bile Likud Partisi'ni Netanyahu'dan kaçarak terk etmiş birisidir. Yani Netanyahu'nun çizgisi Sharon'dan bile daha sertti ve iki bin beş yılında Likud Partisi'ni terk edip Kadima isminde bir parti kurdu. Barış sürecini o, sıra, o sırada canlandırmak için. Yani Netanyahu e, İsrail'de benzeri görülmeyen, yani Sharon'un bile çok sağında yer alan e, ve ilk başbakanlığı da bin dokuz yüz doksan altıda, doksan altıda he, hemen o Oslo e, barış e, sürecinin e, arkasından işte Rabin'in öldürülmesi sonrasında e, başbakan oldu ve o Oslo sürecinde ne kararlaştırıldıysa hepsini terk eden birisi.
O Shephers'tan görüşmelerinde Oslo B dediğimiz, yani e, El Halil'deki İsrail otoritesinin ortadan kaldırılıp Filistin'e devredilmesi kararını alındığı noktada dedi ki ben bunu uygulamayacağım. Hemen orada bir intihar bombacılarını filan bahane ederek orada dondurdu. Arkasında biliyorsunuz o iki bin yılında Ağustos ayında Clinton'ın gözetmenliğinde son bir görüşme yapılmıştı. Arafat'la Barak arasında o zaman. Ve Arafat e, İsrail'in dayatmalarını kabul etmedi ve arkasından da ikinci intifada süreci Sharon'un kışkırtmasıyla başladı.
Aynen. Yani Netanyahu'nun gelmesiyle birlikte o barış konusunda Oslo sürecinin bir cümleyle özeti şuydu aslında. Toprak karşılığında barış. Toprak karşılığında güvenlik. Netanyahu bunu terk etti. Hiçbir şekilde toprak vermeyeceğini söyledi. Golan Tepelerini, Golan Tepelerinden vazgeçmeyeceğini söyledi. Kudüs'ün bölünmesine karşı çıkacağını, Kudüs'ü tek başına İsrail başkenti olarak göreceğini söyledi vesaire vesaire. Şimdi böyle birisi İsrail'deki seçimler sonrasında onun liderlik ettiği sağ blok, altı tane partiden oluşan sağ blok seçimlerde maalesef üstünlük sağladı. Hükümeti de işte Netanyahu başkanlığındaki bu altı partinin altı aşırı, yani sağ sağ, daha aşırı sağ, ultra sağ, bu şekilde tanımlayabileceğimiz partiler bir hükümet kuracaklar.
E, bu sürpriz değil. E, iki binli yıllardan beri zaten İsrail siyasetinde aşırı sağ kayış söz konusu. E, bu da İsrail tarafının e, barıştan giderek uzaklaşması anlamına geliyor. Bu da işgal edilen toprakların adım adım ilhak edilmesi planına, ki Trump'ın da o yüzyılın anlaşması <laughs> diye e, lanse ederek e, destek verdiği e, bir sürecin e, bundan sonra da devam edeceğini gösteriyor.
Evet.
İç siyaset açısından belki yolsuzluklar Netanyahu'nun süreci tamam, yani başbakanlık e, süresini tamamlamasını e, engel olabilir ama Netanyahu tamamlamasa bile yani bu sağ blokun e, parlamentoda, Knesset'te bir üstünlüğü söz konusu.